Merhabalar arkadaşlar, Full Pro olma serimize hoş geldiniz. En son hatırlarsanız bayağıdır e, pro yapacağım, pro yapacağım diye geziniyordum. Şu andaki Rinusk sayımı size göstereyim. Şöyle hatta şuradan göstereyim. Ah, kaydı gitti. Tıkladığımda on iki bin yedi yüz elli yedi Rinuskum var. on iki bini bugün gidecek. E, şimdi bana gereken <clears throat> sadece yeşil ganimet kaldı. E, onu da nasıl elde edeceğim? Şu anki e, on beş tane bende var zaten. E, aklımda aslında birazcık şey yapması var. Direkt satın almak var. Ama e, ben bir tane Zeta açacağım. Yani eğer çok pahalıya açmazsam Zeta açacağım. iki yüz doksanda enerjim var zaten. Ardından Zeta'yı tamamlayacağım. Ve e, geri kalanı da artık e, Uridium'la almayı düşünüyorum. Bakalım, e, tabi Zeta'yı açma şeyime bağlı bu. Eğer e, elli bine vesaire açarsam bir Zeta daha yaparım bunun üstüne. Ki yani kaç kalır? yüz gelecek. Yok lan, ne yüzü? yüz mü geliyor? Kafa gitti, dur. Aynen aynen yüz geliyor. Zeta normalde yirmi beş veriyor. Tamam, iki katı elli. İki kere yaparsam yüz gelecek. on beşte bende var. yüz on beş edecek. E, altmış taneyi de gene kendim değil. Ay anasını. Iı, otuz beş taneyi de kendim almam gerekecek. Hiç hesap yapmadan girdim. E, şimdi ben bir Zeta'ya yavaştan benim beşerli beşerli basma taktiğimle basayım. Birazcık da cephane gelsin istiyorum. Cephanem de bayağı azaldı. Ee, o yüzden bir Zeta yapmayı düşünüyorum. Bir Zeta yaptıktan sonra da e, duruma göre ya satın alacağım ya da e, bir Zeta daha yapmaya çalışacağım. Artık ikisinden biri olacak. Şimdi bir açayım ben, öyle geleyim. Bu arada Phoenix'e geçmeyi unutmuştum. Ee, şimdi geçtim. Devam edelim. iki yüz doksan enerjiyle kırk iki parça çıkarabildim. Ee, birazcık düşük gibi geldi. Şu an yüzde yirmi beş kendi indirimim de var. Ee, bugün pazar günü olduğu için hafta sonu indirimi de var. üç yüze açıyorum. Yani iki yüz iridiumluk bir indirim sağladım şu an beş e, Galaxy kapısında. Yani enerjisinde. Bakalım. Ee, birazcık uğraşacağım. Umarım hızlı bir şekilde açabilirim. Ya açamasam bile cephane olarak bana işe yarayacak. Ya şu anda iridiumla almak istesem yüz elli bin iridium gibi bir miktar harcamam gerekiyor yeşil ganimete. İşte yüz elli bin iridiumla iki tane zeta açabilirsem ki çok zor. Ben yani şu an şansım yok kapılarda, ne yazık ki açamıyorum. Şimdi mesela birle basarım, az önce geldi, bu sefer gelecek mi? Gelmedi. Tamir kuponu geldi. Şu an iki kere çok şanslı bir olay yaşadım. Çarpan beşte bir kere bastım oldu. Az önce bastım gene oldu. Yani e, benim şöyle bir taktiğim vardı. Belki önceki videolarımdan görmüş olanlar ol- olabilir. Ben beşte basıyorum. Çarpanı beşe getiriyorum. beşe getirdiğimde de bir, bir çarpanla kullan, yani bir enerjiyle kullanıyorum. Ve yani veriyor. Bana, bana veriyor şahsen. beş tane falan direkt alabiliyorum bir taneden. O da güzel oluyor. İki kere ardı ardına beş çarpan da çıkardım. Gayet güzel bir şanstı. Ee, bakalım bir dahaki çarpan gelsin. <clears throat> Bir daha deneyelim ama bu sefer bundan gelmez. Çünkü iki kere verdi. İki kere verdikten sonra da böyle çok fazla vermiyor.
Bir kere, bir kere daha yapalım. Aynen vermedi. Neyse. E, bence şu an iyi açtım. Yani doksan üçe kadar getirdim. Iridium olarak da elli altmış bini açabilirsem eğer çok güzel olacak. Yani bakalım, umarım açabilirim ya. Bak şimdi geliyor, hazır mısın? Zınk. Olmadı. Hiç vermemeye başladı bayağı bir uzun süre boyunca. Ben de bir F beş attım. Lan dur, yanlış yere bastık. <clears throat> Bakalım. Hadi oğlum. Verdin oğlum. yüz iki oldun. Olmadı. Evet. <laughs> Bayağı bir uğraşımın sonucunda açabildim. Ee, yani çok harcadım. altı yüz şey yedi yüz elli binim vardı. altı yüz otuz bine düştü. Bu kapıdan geri gelecek bana. Ee, ne kadar kar ettiğime bağlı tabii bu şey. Hemen gemi gerime, geri gemime geçeyim. Ee, diğer kalan bir yetmiş tane mi ne hatırlamıyorum tam şu an sayısını, hesaplamayacağım da. Geri kalan yeşil ganimeti de Iridium'la almayı düşünüyorum ama tabii çok pahalı olacak. Ee, düşündüğüm gibi açamadım Zeta kapısında. O sıkıntı oldu. Şimdi geri buradan para alıp yedi yüz bine çıkmam, otuz beş bin gelecek zaten. Hadi şunu altı yüz kırk binde altı yüz yetmiş beş bin. Ben yedi yüz binlere çıkabilirsem tekrardan bir Zeta daha denenebilir. Ee, ama onun dışında da ya denemeyeceğim. Çünkü e, zor. Yani çok zor geldi. Son on parça, on beş parça e, bana bir elli bin, yetmiş bin iridium harcattı. Klasik zaten hep böyle oluyor. Eğer siz de açıyorsanız son parçalar asla ama asla çıkmıyor. Yani vermiyor size oyun. Aa, şeye bakmadım, göreve bakmadım. Neyse. O zaman ben kapıyı tamamlayayım. Ardından tekrardan karşınıza geleyim. Yani belli önemli yerleri göstererek kapıyı yapalım. Bu arada yüz altmış binde Seprom'um var. Yemeğe birazcık atmıştım. Hala e, Skylab'ımda duruyor. Onları ellemedim. Öyle işte. Bu e, X ikim beş yüz bin vardı. altı yüz bine geri çıkmış. Bu beni mutlu etti. Güzel oldu yani. Evet, son yaratığa geldim. X üç, X iki falan kullandım. Yani X iki çok kullanmadım. X bir ve X üç kullandım genellikle. X üç zaten e, kapıda kullandığım bir lazer cephanesi benim. Şu anda da e, kapıyı bitirmeye doğru ilerliyorum. Şeyi düşündüm. Acaba bir zeta daha yapmaya çalışsam mı yoksa direkt e, Uridium'la mı alsam diye düşündüm. E, Uridium'la almayı düşünüyorum. E, yanlış ama alacağım. E, çünkü bir zeta daha yapmak istemiyorum şahsen. E, öyle. Ama her hafta benim e, en az bir zeta yapmaya çalışmam gerekiyor. E, kutu kasmam, kutu toplamam, paladyum toplamam vesaire gerekiyor. Onları da bakalım ne olacak bilmiyorum, bakacağız. Kapıyı bitireyim de devam edelim. Evet, son yaratığımızda baş başa kaldık. Ben bunun klasik bir şekilde burguyla kalkanını emcükliyorum. Ardından da canına vuruyorum. Daha kolayıma geliyor diyebilirim. Ee, Şu bitsin, sonra devam. Reklamlardan sonra. Evet, bitirdik. Ee, şöyle bir göstereyim neler aldık neler kazandık. elli yeşil ganimet klasik. Ee, başka günlük dosyası aldık. Ha, o önceki şeyin. elli yeşil ganimet. Öyle artı bir şey yok. Klasik alacağımız şeyleri almış bulunmaktayız. Peti kapattık. Ee, kaç ürünüm var bakmadım. Şöyle ana sayfa diyelim be. yedi yüzlü bir şeylere çıktık büyük ihtimal. Ee, bu arada bu istekleri kabul ediyordum. altı yüz seksen sekiz bin olamaz lan. Aa, cidden altı yüz seksen sekiz binde mi kaldık? altı yüz seksen sekiz binde kaldık demek ki. Ee, şimdi o zaman bize gereken şöyle, Allah Allah, ben yedi yüz binlere geliriz diye düşünüyordum. Ee, ben dediğim gibi lazer şey ne lazeri ee, direkt satın almayı düşünüyorum. Çünkü uğraşasım yok bir daha bir tane daha açmaya. Ee, yani açılmıyor, çok zor açılıyor. Çok yüz bin ürünüm gene oraya harcayacağım ve gene kar edemeyeceğim. Şu an bir on tane alacağız. Bir yetmiş beş seksen beş tane almam gerekiyor şu anda. seksen beş tanenin fiyatı doksan beş bin ediyor. Yani beş yüz bilmem nelere düşüyoruz. Hiç düşünmeden aldım. Biliyorum yanlış. Yanlış bir şey yaptım şu anda ama uridium dediğim gibi tekrardan kasabileceğim bir şey. Hafta içindeki etki, e, günlük görevlerden kasabiliyoruz. Kolay bir şekilde. E, bakalım harcadık mı? Evet, altı yüz doksan iki bin kaldı ve yüz elli yeşil ganimet anahtarım da şu anda elimde mevcut. Şunu bir şöyle yapalım. Tekrar açalım. E, kendine gelmesi gerekiyor. Burada zaten dondu. Oyun bugün ağır çünkü biliyorsunuz herkes, yani oyunun büyük bir çoğunluğu kapıda şu anda. Ve oyunun da böyle donması vesaire çok normal geliyor artık bana. Şu, şuraya ana sayfaya tıklayalım. Buradan buradan da tekrardan açalım. E, hatta hangara tıklayalım. Tamam, aldık diyor. Hangara tıklayalım. Kaç tane prom olacağıma bir bakalım. Oyun ve hangarımız açılırsa tabii ki. Hangar dedik. Evet, oyunu kapatıp baştan açtım. Ee, şimdi bir de benim böyle miymiş? Tamam. Şuna geçtik. Buradan silahlar e, diyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, on yedi, on sekiz tane varmış. yirmi yapacağız inşallah. Yapabilirsek, bir sıkıntı olmazsa birleştirmede. Ee, bir de Argem'e bakmak istiyorum. Tekrardan altı yüz bin Uridium'a kaldık hatta. Yani beş yüz doksan iki bin de altı yüz bin diyebiliriz. Şurada yetenek ağacımızdan iyi, o da artmış. Şimdi bir Artık promuzu birleştirelim. Ben şu kararsız modüllerden de yapacağım bu arada. Gemime ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi on iki bin Rinus gitti. dört yüz milyon kredi gitti. E, beş bin R S B. Başka ne gitti lan? otuz otuz. E, yo, direkt direkt otuz binde şeyimiz, e, X dördümüz gitti. Hangarımızdan şimdi bunu nereye takabileceğimize bir bakalım, göz atalım. Vay be, beş yüz bin, beş yüz milyona düşecek burası ya. Üü. Kredi önemli. Kredi gerçekten önemli. Kredi kasmaya da çalışıyoruz bakalım. Şimdi droidlerimde yerler doldu. O zaman ikiye geçelim. ikide de artık dolmuş. Bunu nereye takabiliriz? Şimdi birinci konfide şunların yerine takalım. Şöyle şöyle. Droidler zaten full birinci konfide. E, gemiyi de fullersem eğer güzel bir hasar artışım olacak. E, burada da aslında Bo üç, Bo ikilerin yerine mi koysak? Yok, burada da pete mi koyuyorduk? Aynen, burada da pete koyalım şimdilik tabii ki. En sonunda bir ben bir güzel bir düzenleme yapacağım. Şu anda koymak için koyuyorum. E, gördüğünüz gibi yirmi Pro olduk sonunda. Başlangıçta on dört falan vardı. altı Pro yapabildim. Tabii giremediğim zamanlar oldu. Ekran kartım bozuldu. Oyuna giremedim. Normalde bu iki Pro'yu daha öncesinden yapacaktım. Hatta kapı vesaire enerjisi toplayacaktım. Ama olmadı. Nasip de değilmiş diyorum. Ve o zaman bugünlük benden bu kadardı diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.